Mutlaka bir siyasi parti anlatır. Lider ise önder. Önder, örneğin bir fikrin önderidir. Büyük bir futbol kulübünün önderidir. Bunun gibi. Ülkemizdeki en büyük lider, politikacı, siyasetçi, en büyük komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şu anda ben bu kürsüde sizler için konuşuyorsam, sizler beni rahatça dinliyorsanız Atatürk'ün bize verdiği bu olanaklardan dolayıdır. Bence siyaset Türkiye'de 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile başlamıştır. 1934'te Türk kadını Avrupa'dan bile önce seçme ve seçilme hakkını kazanmıştır. Atatürk'ün kadına verdiği önem birçok devlete örnek olmuştur. Arkadaşlar, kadın siyasette neden olmalı? Siyasetçi kadın sayısı neden az? Cevaplamak isteyen var mı? Evet Serpil Hanım.
Bence bir kere bayanlar toplumun otokontrol sistemidir diye söylenir bize hep. Yani hem tavır ve davranışlar, konuşmalar konusunda çevresindeki insanları ve özellikle erkek egemenliğinde olan bir toplumda bayanın varlığı onun hem konuşmasında hem de tavırlarında önemlidir. Bir kere bu yüzden olmalı. Ve modernleşmede ilerlemeye çalışıyorsanız kadına mutlaka yer vermelisiniz. Ve bence en güzel düzeni sağlayan kadındır ortalığa.
Çok güzel. Evet, Serpil Hanım kısaca anlattı. Şimdi siyasetçi kadın sayısı neden